Ruling Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan.
Ben de İsmet.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz, yanımızda Yasin var.
Merhabalar.
Evet. Yasin şey abi, senin arkana gidiyoruz.
Aynen, ortaya gitti sonra beni takip.
Tamam, ortaya gideceğim. Kaptan Maymun'dan herkese merhabalar, ben Yasin. Ve onlar da İsmet ve Atakan. Ruling Game'den.
Yes.
Ve Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bu sefer çıkar video ya. Kaç seferdir arkadan kalıyor şerefsizler.
Hunger Games'e kaldığın yerden devam edemezsin abi. Onu da söyleyeyim.
Ortaya gidelim mi? Diamond.
Al işte ya, chest geç açıldı.
Allah. Kaç kaç kaç, taş kılıçlı. Aynı chest açtık, adamla taş kılıç vardı, o aldı.
Yasin sen şuradaki chest'i al, ben sağa gidiyorum, sen sola git.
Ben de sola gidiyorum. Lan oğlum arkaya gitsene ya, ben niye buraya geliyorsun sen?
Oraya ben geldim. Gittim. Ok olan var mı?
Ha, al Yasin, al Yasin, al Yasin, al Yasin.
Ne? Ben de... Ne? Ha, sağ.
Ha, dur bir dakika, şuraya. Burada bir yerde chest olacaktı, oraya nasıl çıkacağız?
Var o zaman.
Iron çıktı beyler.
Sorduk mu birader?
Bende diamond var koçum.
Vay.
Taş kılıç.
Aa.
Bende iki tane diamond var.
Aa.
Yürü git.
Git.
Oradaki.
Şimdi gidip diamond kılıç yapacağım.
Şuradaki chest'i aldınız mı?
Hı.
Oo, bir tane daha iron abi, ben şey yapacağım.
Bende de iron çıktı.
Taş kılıç. Oğlum ya ben ezik kaldım, ona taş kılıç atın bari ya.
Gel gel, sen de taş kılıç. Atakan gel.
Çık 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 çık.
Alın, Atakan alın şunlara, ihtiyacı olan alsın.
Dur. Ezik şeyler atmayın.
Yok abi ben.
Don varsa alabilirim. Don da kafalı.
<laughs> Sonunda kapı.
Hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim abi.
Don değil. Ayaklık lazım. Bekleyin lan, beni bekleyin, bekleyin.
Tamam abi gel.
Bekleyin. Oğlum bekleyin.
Tamam abi gel.
Envanter düzenliyoruz ya.
Abi gelsene.
Düzenliyorum ama bak. Dur.
Oğlum yayın niye attın ya?
Oğlum bende yay var. Yay var. Yay var.
Ben alayım o zaman.
16 kişi kalmış.
Bekleyin lan 2 dakika.
Ben ortadayım. Ne altı kişi kalması oğlum ya, daha var.
Ben de. Yuh İsmet, 16 kişi var dedim zaten.
16 16.
Allah'tan ortadasın var ya.
Beyler alttakini aldınız mı?
Yo, hiç gitmedik oraya. İsmet iron kılıcı yapsın da.
Vallahi bana
Başka iron olan varsa bende bir tane iron var.
altı dediğin gibi geldi.
Çıkırt. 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 Çıkırt.
Adam geldi.
Çıkırt. Çıkırt.
<laughs> Iron kılıç çekecek şimdi olacak.
Çık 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 çık.
Oğlum sen diamond kılıç yapmadın değil mi?
Din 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 din.
Yo, iron kılıç yaptım.
Hadi gelin.
Hadi yürü gidelim.
Alttaki chest'i alalım.
Tamam.
Ya boş ver gel, o ezik bir şey zaten fikir.
O zaman sağa gelin. Sağ.
Hayır abi gelin ya, iron çıkıyor.
İsmet bak vuracağım kafana.
Hayır.
Delirtiyorsun beni bak. O dur lan, burada chest gördüm.
Al işte iron çıktı ya. Yuh abi. Iron çıktı.
Ver Iron, Iron kılıç yapayım.
Yemin et lan.
Ya ben size dedim.
Ver lan Iron, neredesin? At Iron. At lan Iron.
Bir dakika.
Şşş. Evet arkadaşlar, bir kesinti oldu, devam ediyoruz.
Böyle ben ilerideki adamı öldürdüm, onun eşyalarını alacağım. Oo.
Oha Atakan ne yaptım be?
Öldürdünüz mü?
<laughs> Anlamadım, suya attım ya.
Beyler burada bir tane adam var. Ha.
Gel işte, biz de onu kovalıyoruz.
3 tane de iron'ım var.
Oo dur, şurada chest.
Oğlum ben ne kadar eziyim ya. Full deri.
Aa, bir tane daha iron'um var.
Tamam abi, ikimize de iron kılıç yapacağız.
Tamamdır.
Herif orada bak, ağacın arkasında.
Oha.
Ya bana bırak şunu ya.
Kastığı için pek oynayamıyorum ben de.
Yemek yedim ben.
Büyük ihtimal bunu.
Oha be, iron set beyler, come on come on come on, iron setli.
Oha, iron set. Abi iron kılıç yapsaydık keşke önce.
Go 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 go.
Büyük ihtimalle bunu şey yaparım. Kaybederim ben. Oo ne vurdum be.
<laughs> Açlar gibi dalıyoruz.
<laughs> Aynen abi.
Islayın lan beni.
Ananı.
Oğlum İsmet.
Ananı. Vur abi vur.
Ne İsmet yani, cenabet İsmet.
<laughs> Cünüplükte son nokta.
Hadi be, bir tane daha vuraydım.
Abi diğer adam geldi.
Aa, hayır.
Nerede lan? Oha.
Öleceksin Atakan. Atakan. Ya abi ne yapıyorsunuz? O adam nasıl kaçtı ya?
Oğlum ya ne güzel oynuyorduk.
Aynen ha. Oyunun içine sıçtınız. Gel lan buraya.
Kovalaya kovalaya geçti oyun ya.
Usta usta beni oha adam.
Atraksiyon atraksiyon da bir yere kadar yani şimdi.
Allah.
Oo grup gelin böyle.
Oğlum benim arkamdan kim vuruyor böyle ya?
Oğlum yanlışlıkla oldu.
Anam. Oha, görünmez ateş.
Atakan çekil.
Lan sikeyim böyle işi ben ya. Oynamıyorum ya. Ateşte ne ara ateş yaptı o yavşak?
Oh my god. Bir kalbim var, bir kalbim var.
Alacağız Atakan. Atakan ok at.
Ha tutacağız. Oğlum okum yok ya.
Sikeceğim böyle işi, yemin ediyorum ya.
Isla. Yuh, arkaya attın beni.
<laughs> Oğlum lag var bende.
Lak mı var sende? Nereye gittiniz lan? Oğlum İsmet tek kaldım bak.
Ortada. Ya bırak, ben full deriyle alırım bunu.
<laughs> Ne alırsın.
Oğlum iron kılıç yapaydık bari ya.
Bendeydi bütün ayrımlar gitti işte.
Oo.
Bok gibi oldu yalnız video ya. Bu oçları kovalamakla geçiyor hep.
Aynen.
Adam bir dönerse yalnız ben ölürüm. Döndü. Aldım aldım. Aldım Atakan.
Vaca of.
Atakan. Bir kalp.
Sen nereden geldin lan?
İsmet kaç, İsmet kaç. Kaç İsmet kaç.
Ya ben abi ne proyum.
İsmet kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç.
Neden adam mı var?
Ne bileyim belki gelir.
Diamond <laughs> aldım ben.
Ben de aldım diamond'ı.
Yasin'de de diamond vardı. Ama o Yasin'den düştü zaten.
Oğlum nereye gittin 2 saniyede ya?
Atakan abi çok tehlikeli işler bunlar.
Oğlum ortaya gelseniz.
Al.
Oğlum ortaya gelseniz.
Oğlum ortada adam var.
Oha, adam iron set oldu ya.
Adam var abi Atakan. Adam var Atakan şu karşıda.
Ortada adam var beyler.
Dur dur şurada az bekleyelim de canımız da olsun.
O İsmet, 4 tane iron'ım var.
Tamam gidelim ortaya.
Ha, bana hack diyor.
Iron kılıç yapalım gel.
Pop'im var oğlum, bak artistik yapmayın. Neredesin? Hadi gel.
Yürü.
Oğlum bekle, canımız tam dolsun ya.
Mal herif videodayız.
Chest'leri alalım bari, gel.
Atakan karşıda adam var.
O dur şunu vur. Oha lan, okluyor
Vallahi okluyor.
Yok yok, neresi?
şerefsiz. Ok da çıkmadı ki.
Neyse boş ver abi şey yapalım. Bende 20 tane ok vardı. Gel ortaya gidelim.
Oğlum versene 10 tane ya.
Orada adam var beyler.
Bak bak, sesini çıkartmıyor bile.
Olsun alırız.
Ok versene diyorum, sesini bile çıkartmıyor.
Hı hı. Ama nasıl aldım ya abi bir kalp.
Bir kalbim mi var oğlum hala? Bir dolmadı gitti senin de şu kalbin.
<laughs> Oldu oldu.
Bir kalbin ha. Hadi koru beni.
Hadi yap. Bir de lag olduğum için kazandım ama.
Diamond'ın var mı?
Yok. Ok yapayım ben dur. Az da sana vereyim.
Dur. Ben de yapayım dur. Flint'im.
O zaman yapsın.
Hadi be, flintleri atmışım. O adam okluyor adam.
Oha Atakan adam geldi.
Lan vurdu beni. Flint mi attın lan sen bana?
Nerede? Evet.
Karşıda. Dur bekle yapayım.
Heh, gördüm.
Söyle şuna vurmasın beni.
Arkadaşlarına da söyle diyor, siz de banlanacakmış. Siz de banlayacakmış. Yani kaydetmiş. Hepimiz de videodayız. Hepimizde de hile açık.
Kimi kaydet? Kimi vuruyor bu? Türk müymüş onlar?
Ya.
Adam Yasin'in İngilizcesi iyi oğlum.
Ha. Ben de diyorum kimi?
Yok ben aşağıda Türkçe yazıyorum.
Oğlum arkamdan adam geldi İsmet arkada.
Gördüm gördüm abi. Dikkat et abi dikkat.
Oğlum bu PewDiePie mı lan, ne o?
Angry.
Angry Bee.
Ha.
Angry Pie.
Pipili kuş.
<laughs> Bir
Üf. Ağır gust attım.
dediği şeye bak ya.
Adam şu an bende yerde gözüküyor.
Anam beni vurdu.
Aldım be.
Adamsın. Iron kastık şu onu da al.
Dur. Oğlum bu vuruyor adam. Adamın teki beni vuruyor. Vurdu bile.
Atakan.
Oğlum bu şerefsiz mi lan?
Ya dur şunu ben halledeceğim. Nasıl çıktı?
Vuramıyorum lan.
Ya oraya çıkılma şey ya.
Neyse abi ya.
O nasıl çıkmış harbiden oraya? Oradan çıkış yok. Oraya çıkış yok. Binadan ağaca atlamış yani.
Vurmuyor. İşte aynen görüş açım da yok.
Adam bekene siper koymuş.
Lan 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 İsmet neredesin?
Ağacın üstüne çıktım.
Nasıl çıktın lan oraya?
Oo, düştü mü?
Yok.
Oha.
Vurdum lan.
Düşecek lan zorla. Golden Apple'ıyor. Aşağı indi iyice.
Atakan sen oradan ben buradan.
Vurdum lan. Oha, öldü mü o?
Helal lan.
Öldü lan.
İki tane diamond var beyler. İki tane iron var.
Nasıl çıkacağız oraya?
Binadan aşağı atlayın. Ağaca atlayın.
Gel Atakan.
Oradan yol yapın.
Gel şu binaya girelim.
Oğlum buradan mı çıkılıyor oraya?
İki tane adamda iki tane diamond mı var?
Aynen aynen. Evet. İki tane iron var.
Atakan.
Bir tanesi benim. <laughs> Bir tanesi benim oğlum, bende diamond var.
Yok ya. Oğlum bu binadan değil ya. Ama bu binadan, bu binadan gel.
Üste çıkma yerim var oğlum burada.
Bak ne diyor? İki tane diamond ve stickler Steam vardı diyor. Onları almalısınız ama başaramazsınız.
Görürsün dostum. Neredeydi o adam?
Abi o ağacın üstünde işte.
Bizim gittiğimiz yerde mi?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika durun da ben bulayım.
3 iron'ım var benim.
Nerede olduğunu.
Gördüm ben.
Aa burada burada.
Aa, yavaş yavaş.
İsmet bak, bir tane diamond benim.
Atakan.
Abi oradan aşağı ağacın altına atlayacaksınız. Oradan yol yapacaksınız aynen.
Allah.
Ver lan diamond'ı. Tekini.
Abi ben yapayım lütfen.
Hayır, ver diamond'ın tekini.
Abi birazdan chestler yenilenir.
Ya yürü git ya.
Eşya yok zaten başka, boş ver.
Şerefsiz İsmet. Ben senin şerefsizliğini çok iyi bilirim. Yürü git lan.
Atakan bak oldu, bir tane diamond var, al. Attım ortaya.
Yeme beni dostum.
Iron kılıç attım ben.
Şunlar.
Ortaya gel hadi, chestler yanına çıkar, korkma.
Dur. Atlıyoruz mu buradan aşağı şimdi?
Evet hadi ortaya gel.
Böyle videoda mısınız hala?
Evet.
Evet.
19 dakika kalmış o zaman. Ne oldu siktiklerim ya.
Sakin.
3 tane.
Ulan kaç seferdir böyle oluyor lan?
Adam arkanda.
Oha.
İsmet benimki kastı.
Atakan çekil. Çekil.
İsmet çok pis kastı.
Ya al işte abi ya. Kaçma ya.
Adam golden yedi.
Fuck man.
Oo.
Uf, proyuz biz. Ben de vurdum lan.
Oo. Hatırlıyorum abi, bir map'te öyle bir vurmuştum.
O bir tane daha adam var orada.
Oo, bir tane daha adam.
Gel gel, goldlu. Goldlu bir şey.
Tinci.
4 kişiyiz değil mi?
Kapışıyorlar Atakan.
Tamam.
Iron Diamond kılıcı senin olur alırsak.
Gel gel gel.
Tamam hadi. Al onu öldür.
Oha adam. Oha oğlum ne oluyor ya? Adam benim önümde bana vuruyor ya.
Adam hile abi.
Dur dur al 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 al, öleceğim lan.
Helal.
Of.
Aldım.
Öbürü kaçtı ama o hile abi. Acayip hızlı çıktı çünkü.
Oğlum ya dur şu ay.
Gel Atakan.
İsmet bekle beni. Itemları atıyorum.
Chestler yenilenecek, boş ver.
Abi 4 kişi kaldı.
Iron botum var, hayır yokmuş.
Ben adama bakayım.
6 tane iron'ım var.
Bir tane o kovaladığımız iron set var. Bir tane de ezik bir şey var.
Yürü Atakan ortaya.
Adam ortada beyler, gelin. O bizim ilk girdiğimiz kütüphanede.
O video bayağı uzun oldu ha.
İlk girdiğimiz evdeki.
Ya İsmet manyak mısın oğlum, nereye gidiyoruz ya?
Evet.
Oğlum kasıyor benim arada var ya.
Benim de kasıyor.
Şu an mesela kastı.
Beyler 50 saniye kalmış.
Şu an.
Şeylerin yenilenmesin.
Oh.
Chestlerim mi?
Hı.
Şu an düzeldi.
Atakan diamond çıkmazsa kılıcı sana vereceğim.
Ya yürü git ya.
Ciddiyim.
Birader ortadaki diamond kılıçlı mı?
Yok yok.
Yok ki ortada kimse.
Abi Elif kütüphanede işte.
Girelim mi Atakan kütüphaneye? Gel girelim.
Ya gel gel girelim ya.
Abi bekle bekle sandıklar yenilensin de şey Atakan da set olsun.
Yok yok gel ya.
Aynen abi gel gel bekleyelim. Atakan.
O chest'ten yenilendi.
Ben
Oğlum bak
Atakan koş.
bakıyorum etrafa.
koru sen. Sen kolla Yasin. Oha set aldım.
Bir kötü kollar kötü.
Bildiğin set aldım. Dur altın elma var burada.
Yasin geliyor mu adam?
Oğlum diamond yok.
Bakıyorum.
Dur setlerimi giyeyim bekle.
Oha diamond yok. Gel adamı alalım Atakan.
Dur.
<laughs> Kılıcı var kılıcı.
Hadi.
Adamı alacağız abi sen rahat ol.
Dur ben o.
Alamazsak da veririm.
Olsun oğlum salla.
Atakan adam geldi.
Bakayım adam belki başka yere gitmiştir.
Oğlum bu ne ya? Tipe bak şunun.
İşte onu diyordum ben de. O şeydeki diye.
Oha. Öldü sandım var ya.
Yok yok hadi Atakan alacağız. İki tane altın elmam var.
Benim de.
Al.
Benim de var var, iki tane var.
Vermiyorum.
<laughs>
Adamı öldüreceğiz. Kılıcı sana vereceğiz. Kapışacağız.
Hadi bakalım.
Gel.
Adamdan diamond falan çıkmadı mı?
Geliyor mu adam?
Adam stadyumundaydı en son.
Yuh ne ara gitti oğlum oraya.
Baksana adama.
Oğlum zaten deathmatch başlayacak.
Oha pusula var lan.
Yolda abi yolda.
Pusulam var. Harbiden mi?
Aynen şu chest'te.
Aynen gördüm.
Adam ortaya gelmeye çalışıyor da gelemez.
<clears throat> Dıdıdın dıdın dın.
Şu an yemek sıkıntısı sıfır biliyorsunuz mu?
Aynen aynen ben. Adam mı geldi?
Hayır.
Tamam bir sürü çakmak var lan.
Oğlum çakmak kullanma bak.
Adamı ilk başta yakacağız Atakan.
Artık yaparsınız artık.
Dur balık tutalım. Balık tutalım.
4, 3, 2, 1.
Ok var değil mi?
Var var. Helal be işte bu.
Hello.
Dur golden apple yiyeyim.
Dikkat et. Altın elmayı aynen.
5, 4, 3, 2, 1. Hello. Oo ne vurdunuz be. <laughs> Ezik yaktı.
Abi zorlama. Abi abi.
Helal be. Ver. Ya kılıç bendeymiş.
Oha 4 tane diamond.
Oha.
Bende de bir tane var lan.
Oğlum gidin kask yapın lan.
İsmet al al bir tane vereyim kask yap.
At.
<laughs>
Adamsın.
Dur gel bir de fotoğraf çekelim papa.
Ben de yapmıştım daha önce.
Oğlum olmuyor kaska. Oldu.
Hadi gel.
Çık crafting'in üstüne.
Diamond kask.
Sen çek. Benimki kasar.
Diamond kask.
Çektim. Başlayalım mı?
Tamamdır pampa. Dur. Geç yerine. Bekle. Okun var mı? 13 tane var. Senin kaç tane var?
44.
13 tane yap onu.
<laughs> 13 tane yap.
<laughs> Oğlum yuh artık.
Hadi oğlum hadi, eşit okla yarışacağız hadi. Yarışacağız diyorum ya.
Kanıtla bir tane, bir de 13 tane olduğunu.
Hayır, ona gerek yok. Hadi göreceğim, 1 2 3 diye at. Ya oğlum hadi ya, tamam salla.
Attım bunları hadi. 3
Bekle.
3 2
Çakmak var mı beyler?
Lanet olsun, ben öleceğim ya. İsmet videodayım, ben kazanayım bari ya.
İsmet şerefsiz ya. Notes açıyor öyle dalıyor.
Bak ya, utanmaza bak. Golden Apple yedi. Ya yaktı ya.
Ya abi şerefsiz bu çocuk ya, ben diyorum.
Of.
İsmet'teki lag.
Lanet olsun İsmet, yapma bunu bana.
İsmet'teki lag yakıyor beyler.
Allah!
Fuck man ya.
Abi
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
İsmet'teki lag yüzünden kazandı var ya.
3 kalp.
Tamam, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.